Mehmet'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün Konya kuru fasulyesi ile vegan bir kuru fasulye yapacağız. Şu an için 1 litre arıtmadan aldığım suyu döküyorum. Onun üzerine 1 yemek kaşığı tuzu ekliyorum. Normalde bu tarifle yaptığınızda, yani bu şekilde yaptığınızda kuru fasulye kabuğundan soyulmaz. Burada 3 su bardağı kuru fasulyemiz var. Biraz fazla yapıyorum çünkü yapmam gerekiyor. Su daha ayarlıyorum. Biraz yumuşayıp suyunu çekmeye başlayınca diğer 1 litre suyumuzu daha ekleyeceğiz. Bu suyunu çektikten sonra artık diğer malzemelerini kullanacağız. Nedir? Zeytinyağı, biraz karabiber, biraz nane, ardına 1 yemek kaşığı kadar veyahut da çok salçalı seviyorsanız 1,5 yemek kaşığı kadar olabilir. Salça katıyoruz. Tabii ki salçayı katmadan evvel yeşil, eğer arzu ederseniz kapya kırmızı biber de olabilir. İkisini de karıştırabilirsiniz. Bu şekilde yapacağız. Evet, ikinci litre suyumuzu döktükten sonra, yani 1 litre döktük. Bir süre kaynattık. Daha sonra şöyle söyleyeyim, takriben 15 dakika civarında kaynattık. Daha sonra ikinci litre suyumuzu döktük. Onda da bir ortalama 15 dakika kaynattık ve durum bu şekilde görüyorsunuz. Kabukları soyulmadı. Bir bütün halinde taneler yarılmadı. Bu tarifte yaparsanız bu duruma ulaşırsınız Allah'ın izniyle. Tabii ki bu fasulyenin kendisinden de kaynaklanır, cinsinden, daha sonra fasulyenin üretildiği o topraktan da kaynaklanır. Bu Konya fasulyesi bizim orada güzel bir mevkinin fasulyesi. Çok güzel pişer. Şimdi 2 su bardağı suyumuzu daha ekliyoruz. Bu şekilde 10 dakika daha kaynatacağız. Daha sonra toplam ne yaptı? 15, 15, 30, o artı 10 dakika ne yaptı? 40 dakika. Daha sonra diğer iç malzememizi hazırlayacağız. 10 dakika sonra onu içine dökeceğiz. Ondan sonra takriben bir kısık ateşte 15 dakika daha kaynatacağız. Ve son dakikalar. Ve şimdi iç malzemelerimizi hazırlıyoruz. Yine bu da Konya'dan gelen 10 numara bir soğandır. Normalde küçük fakat lezzeti gerçekten mükemmeldir. Sağ olsun annem geldiğinde getirmiş. Normalde çok da gerekli bir şey değil ama anne yüreği işte. Anne evladı ne zaman kaç yaşında olursa olsun anne yüreğinde evlat küçüktür.
Artık yeterince büyüklüğe geldi sayılır. Biraz da ikinci litre suyumuzla şişecek. Aşağı yukarı 15 dakikada böyle kaynatacağız. Fasulyeyi bu tarifle bu şekilde hazırladığınızda hem kabuğu soyulmaz hem de gaz yapmaz. Bilginiz olsun. Bu ayrı bir püf noktadır. Bakın ne kadar diri, ne kadar güzel görünüyor. Biraz daha kaynasın. Kaynadıktan sonra ikinci litre suyumuzu ekleyeceğiz. Artık ikinci safha olan iç kısmını hazırlayacağız.
Minik tavamızın altını kısık ateşte açıyoruz. Zeytinyağımızı bocalıyoruz. Soğan yağı çok çeker, biraz fazla katacağım. Biraz öldürdükten sonra biberlerimizi katıyoruz. Ve artık domatesimizi döküyoruz. Bir miktar da salçamızı katıyoruz. Biraz sıcak su döküyoruz. Şimdi sosumuzu üzerine ekliyoruz. Biraz karıştırıp tekrar 1 litre su ekleyeceğiz ve bir 15 dakika daha kaynamaya bırakacağız ve sonra servise hazır. Evet, fasulyemiz pişti. Bakın, genel itibariyle bütün ve kabukları hiç soyulmamış. Dolayısıyla vegan fasulye böyle olur dostlar. Afiyet olsun.